Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Badem hasatı. Bademler kabuğunu yarmış. Bademlerimizi topluyoruz. Şöyle uzun değneklerimiz var. Uzun değneklerle olan bölüme şöyle vurduğumuz zaman bademlerimiz dökülüyor. Şöyle yerde gördüğünüz gibi vurduğumuz bademler yere düştü. Bunları tek tek topluyoruz arkadaşlar. Ailecek. Gördüğünüz gibi.
Baba ne yapıyor?
He? Ne badem ya böyle oğlum bu?
Ne yap?
Badem topluyordu.
Ha silkiyoruz, ediyoruz. Atlıyoruz.
Badem topluyordu.
Öpe! Oğlan kafamı zengin ediyor işte. Yarım kafamı alını gelecek vallahi.
Arkadaşlar badem nasıl sirkelenir, nasıl e, marketlere geliyor diye merak edenler. Bademlerimiz şu anda ağaçtan sirkeliyoruz. Bu nasıl, badem bitiyor mu?
Bademleri birkaç dallarında kaldı. Onlar da biraz daha herhalde kalması lazım dalında. Kabuğunu yarmamış daha, biliyor musun? Kabuğunu yarsa çabuk düşer. Şöyle vurdu mu düşer bunlar.
Yerleri müsait olsa aslında.
Evet.
Şöyle bir şey sersez yere daha iyi olur da.
Biz İstanbul'da durduğumuzdan öyle bir teşkilatımız olmadığı için biraz amatörce oluyor.
Evet.
Toplaması da zor oluyor arkadaşlar. Bademler kabuğunu yarmış. Şöyle
Bakan yok.
arkadaşlar, şöyle bademler, çağla diyoruz bunlara.
Evet.
Bunlar şu anda kabuğunu yarmış. Toplayacağız. Böyle kabuklu halde kurumaya bırakacağız. Sonra içini çıkaracağız bunu.
Yağını çıkaracağız.
Bunlar kabuğunu çıkardıktan sonra zaten kuru yemiş olarak kabuklarından kırdıktan sonra kuru yemiş oluyor. Yerlerde bayağı var arkadaşlar. Şimdi bunları hep toplayacağız.
Niye niye Ben onu
Şöyle kutuda topladım.
ben ya ben gideceğim buradan ya.
Nereye gidiyorsun? Otur ya.
Kafama kafama geldi.
Ne derdi ya, git Allah aşkına. Daha bir şey yaptığımız yok.
Bitti değil mi üzerindekiler?
Az kaldı. Birkaç dalında kaldı.
Daha ağaçlarımız çok fazla. Daha yeni başladık. Şöyle yerler hep badem.
Arkadaşlar badem sirkelemeye devam. Şöyle eşim köy evimizde badem sirkeliyor. Babam da bahçe suluyor. Şöyle babam da burada kendine yetecek az bir bahçesi var. Şöyle biberlerimizin falan güzelliğine. Şöyle sabah kahvaltıda taze. Şöyle biberlerimiz. Kırmızı biberler de olmuş bak. Şöyle kırmızı biberlerimiz.
Bunları gördün mü sen kızım?
Hangisi?
Bak. Ben gördüm bunu.
Acı mı dolmalık biber mi?
Şunu şunu gördün mü bunu?
Ha, oo.
Bunu bir kızartsan yiyeceksin.
Ha, tamam. Tamam, sabah kahvaltıda kızartırım.
Közleyeceksin güzelce onu. İnsanın iştahını açar, iştahını.
Şöyle de pırasa var.
Acıdan zarar gelmez.
Biraz şurada da babam patlıcan pırasa ekmiş. Köy evimizde böyle. Şöyle burada babamın da şöyle bir tane elması var. Şöyle çok da güzel yani. Bayağı da güzel büyümüş maşallah. Küçücük ağacı var. Şöyle etrafımız arkadaşlar hep badem ağacı. Şurada ayva var ama ayva çok büyümemiş zaten, küçük.
Yürü, gelsene otur bak ya gel.
Şöyle bu çevremizde,
Gel buraya.
şöyle köyümüzde her taraf etrafımız badem ağacı. Şöyle dedik köye gelmişken bademlerimizi de silkeleyelim. Alt dallarını elimizle topluyoruz. Üst dalları yetişilmeyen yerlere eşim de şöyle silkeliyor. Şöyle kendimize yetecek küçük bir bahçesi var babamın. Zor mu Uğur yukarılarını silkelemesi? Şöyle. Uğur ne yapıyor?
Bademleri şöyle kabuklarından ayırıyoruz bak. Normalde bademler şu şekilde. Badem hasatı var. Tam zamanında geldik köye. Badem hasatı zamanında geldik. Bademleri şöyle kabuklarından çıkarıyoruz. Şöyle dediğim gibi dış kabuğu var bunun. Dış kabuğundan çıkarıyoruz. Sonra bunu şu şekilde arkadaşlar kırarak içini çıkarıyoruz.
Kuru yemişçilerde satılan
Bu ham maddesi şu anda.
şu kavrulmamış hali, çiğ. Çiğ badem bu. Görüldüğü gibi arkadaşlar çiğ badem. Dediğim gibi bunu kabuğundan, şu dış kabuğundan ayırıyoruz. Şöyle dış kabuğundan ayırıyoruz. İşçiliği biraz zor.
Marketlerde bu şu anda bayağı pahalı yani.
Ondan sonra bunu şöyle topluyoruz.
Şöyle kabuklarından hep annemle babam da kabuklarını ayırıyor.
Görüldüğü gibi güneşte güneşte kuru, kurumaya seriyoruz. Kuruduktan sonra kırılarak iç badem olarak kavruluyor ve kuru yemişçilerde satılıyor. Görüldüğü gibi hasatımızı topladık. Kabuklarından da çıkarıyoruz ve güneşe sererek kurutacağız bunları. Sonra da içlerini çıkarıp kavurarak kavurarak çayla afiyetle yiyeceğiz.
Çayla, afiyetle.
Bizim bademlerimiz çok.
Ben o se
Çünkü burası e, yağış almayan bir bölge olduğu için bademler de kuraklığa dayanıklı. Onun için genelde hep badem var bizim Uşak Karallı yöresinde.
hep bunlar böyle kabuklarından çıkıyor. Normalde kabuklarından da serebiliyorsun ama o şekil iyi olmuyor. Kırması iyi olmuyor.
Kabuklarla iyi olmaz.
Evet, bu şekil.
Şöyle dediğim gibi arkadaşlar.
Bir de o ben serdiğimiz yeri göstereyim. Bademlerimizin soyulmuş halini. Evet arkadaşlar, bu, bu da bademimizin soyulmuş hali şöyle. Böyle soyduktan sonra bunları kurutuyoruz. Bak burada da biraz kabuklu hali var. Bunlar soyulmayan, biraz kabukları sert olanlar. Bunlar da böyle soyulmuş hali, hala daha soyulacak var yani, soyuyoruz. Badem hasatımız bu şekil. Böyle bunlar kuruyacak. Kuruduktan sonra toplayıp torbalara doldurabiliyoruz. İstersen kırabiliyorsun, istersen kışın böyle çayın yanında kırıp yiyebiliyorsun. Bu şekilde hiçbir şey olmaz. Senelerce dursa hiçbir şey olmaz. Ama böyle güzelce kuruması gerekiyor bunun. Böyle hepsini sereceğiz. Bu şekil kurutacağız. Böyle. Kışın afiyetle yiyeceğiz. Markete gelen e, bademler bu şekil. Bunlar tek tek hep kırılması gerekiyor. Çok da pahalı marketlerde. Bu sene de bayağı var yani. Bu, bu zamana kadar bu kadar fazla olmuyordu. Bu sene bayağı var. Bademlerimiz bu şekil. Size ham olarak kırılmamış halini gösteriyoruz. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Herkese hayırlı günler dileriz.